Herkese merhaba. Bugün en çok karıştırılan Cricut vinil çeşitlerini anlatırken Iron On, transfer folyoları, Infusible ink yaprakları ve etiket kağıtları hakkında da konuşacağız. Yalnız öncelikle Cricut'ın bir kesme makinesi olduğunu söylemek istiyorum. Yani bir printer değil. Eğer resim keserek etiket yapmak istiyorsanız bir printerınızın da olması gerekiyor yanında. Yani önce bu e, <laughs> kafadaki ilk en büyük soru işaretini sileyim çünkü en çok onlarla ilgili soru geliyordu. Şimdi size baştan başlıyorum anlatmaya. İlk başta Smart Viniller olarak seçtim anlatacağım konuyu. Smart viniller arkadaşlar, üzerinde eğer smart görüyorsanız bu matsız da kullanılabilir anlamına geliyor. Mat dediğimiz şey yapışkanlı bir yüzeye sahip şöyle bir şey. Bunun üzerine yapıştırıp makineye sürüyoruz normalde vinilleri ya da kesmek istediğimiz her neyse, bu kağıt olabilir, karton olabilir, işte farklı matlar üzerinde kumaş bile kesebiliyoruz aslında. Smart yazıyorsa eğer bu mata ihtiyacımız olmayabiliyor. Yani mat kullanıp kullanmama seçeneğini bize bırakan viniller smart viniller. Bu mesela Maker ve Explore grubundaki makinalarda kullanabileceğimiz bir vinil e, uzunluğu. Şöyle göstereyim size. E, yani şu eni, eni doğrudan makineye girebiliyor anlamına geliyor bu. E, bunun gibi aynı şekilde mesela Cricut Joy'unuz var. Küçük bir makine, en küçük makineniz. Gene smart. Bakın bu boyda. En itibariyle Joy'unuza doğrudan girebileceği anlamına geliyor. Yani bunu ben makineye sürdüğümde kesim yapmaya başlayabilirim. Altına mat koymama, mata yapıştırmama gerek yok. Bu anlama geliyor. Ama eğer ben bu vinilden küçük parçalar kestirirsem, şu kenardaki yani doksan derece açıyı yok edersem, mesela şurasını kestim. O zaman makine bunu görmez. Yani makineye girmesi için aynen bu şekilde düz bir e, yüzeye sahip olması gerekir. Bu düz yüzeyi bozduysam eğer, o zaman da makineye koymak için matın üzerine yerleştirmem, yapıştırmam gerekir. Bu hani smart görüyorsam ben işte kendi makinamın boyutunda da olabileceğini anlayabiliyorum. Mesela smart, bu da smart Joy Extra için. Bunun boyutu bakın bundan birazcık daha büyük. Ha, Maker'da kullanacaksam daha büyük. Yani doğrudan makineye koyabiliyorum. Vinilleri arkadaşlar e, transfer bantlarıyla kullanıyoruz. Transfer bandı dediği şey aslında e, yani yok mudur selo bantlar filan. Tape yani bant. Onun böyle kocamanı gibi düşünün. Bunları üzerine yapıştırıp aktarmak için kullanıyoruz transfer bantlarını. Yani bu viniller, smart viniller, premium viniller transfer bantlarıyla kullanılan viniller.
Evet, neydi? Eğer smartsa ister matlı ister matsız kullanabildiğim viniller. Bunlar ikiye ayrılıyorlar. Ee, kalıcı viniller olabilirler, geçici viniller olabilirler. Burada permanent vinil gördüğünüz bütün viniller arkadaşlar kalıcı viniller oluyorlar. Kalıcı demek şu anlama geliyor. Hava şartlarına e, dayanıklı. Yani güneş e, var, çok sıcak hava, yağmurlu. Yani açık havada kullanacaksanız eğer permanent yani kalıcı vinil kullanmayı tercih ediyoruz. Aynı şekilde bir de e, geçici viniller var. Geçici viniller, e, removable vinil yazdığında geçici vinil olduklarını anlıyoruz vinillerimizin. E, bunda yalnız şöyle bir yanlış anlama oluyor. Sanki hani geçici, ben bunu yapıştırdım, üzerinden hemen çıkar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. E, bunun anlamı şu. Mesela ben duvara yapıştırdım. Mesela bu da duvara yapmış, gördünüz mü? E, ben bunu duvara yaptım. Tasarladım. Duvara bir yazı yazdım diyelim. Daha kolay çıkıyor. Kalıcı viniller ise daha zor çıkıyor. Arkadaki boyalı yüzeye zarar verebilirsiniz. Ya da çıkartırken zorlanabilirsiniz. Aradan üç beş ay geçti. Bunu değiştirmek istiyorum. Ne yaparsınız? Çıkartırsınız vinili, değil mi oradan? Çıkartırken eğer e, boyanıza, duvarınızdaki yüzeye zarar vermesini istemiyorsanız geçici vinil kullanın. E, geçici vinillerde geçici ama ben bunu iki yıl boyunca mesela camda bıraktım. Camın üzerinde. E, iki yıl sonra da çıkartayım dedim. Mesela ne bileyim ben e, çok güzel bir bahardı da arılar yaptım, işte <laughs> çiçek resimleri yapıştırdım filan bununla. üç yıl geçti, çıkartayım dedim. Çok zorlanırsınız, kalıntılar kalabilir. Ben genellikle cam kazıyıcı kullanıyorum. Onunla çıkartması kolay oluyor. Bir saç kurutma makinesiyle ısıtmak da e, rahatlatıyor. Bu şey gibi bazen hani cam alırsınız da üzerinde kendi markası yazar. Hani o yazdığı yazıyı da bir çıkartmak istersiniz ki bir türlü çıkmaz. Kazımaya çalışırsınız filan. Sizi delirtir. Onun gibi olur yani. Permanent'ları öyle anlatayım size. Oldukça dayanıklı. E, removable da geçici yazmasına rağmen eğer belli bir sürenin üzerinde e, bırakır ve yerini oynatmazsanız artık bu da kalıcıya dönüşüyor diye düşünebiliriz. Ama eğer bir bardak tasarlayacaksanız, bardağın üzerine bu vinillerle bir tasarım yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle removable kullanmıyorsunuz. Çünkü bardak suyla işte yıkadığımız için, değil mi, temizliyoruz. Temas ettiğinden dolayı her zaman kalıcı vinil kullanmayı tercih etmenizi söyleyebilirim. Bunların üzerinde zaten yazar. Kimisinin üzerinde bulaşık makinesine girmeye uygundur ibaresi vardır. Dishwasher safe diye yazar.
Bu durumda bulaşık makinelerine koyabilirsiniz. Ürününüzü yıkayabilirsiniz ama iki üç hafta beklemeniz gerekir. Ee, yani suya temas, ben bir bardak tasarladığım zaman bu ürünlerle, smart vinillerle kalıcı iki üç hafta yıkamıyorum. Bekliyorum. Artık iyice yerleşiyor yerine. Daha sonra bulaşık makinesini de yıkıyorum, temizliyorum. Mesela size en son yaptığım bardağı göstereyim. Bu böyle. Bulaşık makinesinde yıkayabiliyorum. Bir problem de olmuyor. Ama tırnağımı sokup içine çıkartmaya çalışırsam tabii ki zarar verir ve bunu buradan çıkartabilirim. Bu yani süblimasyon değil. Sonuçta yapışkan bir takım etiketler ama dayanıklılar. Kolay kolay çıkmaz. Bunu söyleyebilirim. Yeter ki siz çıkartmaya çalışmayın. Smart'lardan sonra bir de şöyle üzerinde premium yazan, premium dediğinde e, tek anlayacağımız şey matsız kullanılmıyorlar. Bu ürünü aldıysanız mutlaka matla kullanmanız lazım. Yani şunlarla birlikte kullanmanız gerekiyor. Peki matla kullanmakla, yani matlı kullanmak ve matsız kullanmak arasında ne tür farklar var? Şöyle arkadaşlar, gör mesela bu bir Joy Extra matı ve uzunluğuna bakıyorum otuz santim. Yani otuz santim uzunluğunda bir mat. Demek ki ben tek parçada bir kesim yapacaksam eğer tek seferde otuz santimden büyük yapamam. otuz santimi geçemem yani. Smart vinili ben matsız kullanabiliyorum. Yani ben bu vinili makineye soktuğumda, Cricut'a yük, yüklediğimde mesela bu otuz üç santim ve bir metrelik bir vinil. Demek ki ben bir metre uzunluğunda bir kesimi kesintisiz yapabilirim. Ama premium vinille şunlarla yapamam. Çünkü ben bunun için mata e, mecburum. E, yani şöyle düşünmeyin, smart vinil e, daha kaliteli, bu daha kalitesiz filan. Öyle bir şey hiç düşünmeyin. Bu tamamen sizin kullanımınıza <laughs> bağlı bir seçenek. Eğer e, küçük küçük e, çalışmalar yapıyorsanız mat kullanacağınız için e, premium vinil de kullanabilirsiniz. Premium viniller de removable ve kalıcı olmak üzere, yani geçici ve kalıcı olmak üzere e, ikiye ayrılıyorlar. Demin anlattığım gibi aynı şekilde çıkartmak istiyorsanız belli bir süre kullanıp e, geçici removable kullanıyoruz. Eğer uzun süreler kullanacağız, hiç çıkartmayacağız, e, o zaman kalıcı vinil kullanıyoruz. E, bu mesela, bu da duvar süslemiş. Bakın telefon şöyle.
Bunu da premium'la yapmış. Aynı resimleri kalıcı vinillerde de görebilirim. Onu anlatmaya çalışıyorum. Burada bakın ne kadar çok renk sadece şu folyoda var. İçinde altı tane otuza otuz böyle yaprak varmış. Burada geçiciye. Hani ben elimdeki değişik renkleri gösteriyorum. Bir fikir olsun diye. Şöyle de bir vinil. Bunda yani Premium Smart hiçbir şey yazmıyor. Eğer Smart yazmıyorsa o zaman bu vinillerin e, matla kullanılacağını anlıyoruz. Bunlar cold activated diyor. Yani soğukla aktive olan viniller. Ben bardak tasarlamıştım. İçine buz koyduğum zaman mavi renk mesela biraz daha koyu bir maviye dönüşüyor. Pembe de biraz daha koyu pembeye. Üstünde resimler de var. Şöyle göstereyim yakından. Şöyle. Renk değişimini de şu üzerinde zaten gösteriyor. Açık mavi iken koyu mavi olmuş. Şuraya da göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Rengi soğukla temas ettiğinde koyuluyor. Yani bir hareket katmak istiyorsanız tasarımınıza bunları kullanabiliyorsunuz. Bir Smart Iron On. Smart yazısını görüyorum. Demek ki matlı da kullanabilirim, matsız da kullanabilirim. Seçimi bana bırakmış. Everyday Iron On. Everyday Iron On'da aynı buradaki premiumlar gibi sadece matla kullanılan malzemeler. Böyle bakalım. Iron On. Bu smart değil, Iron On. Yani sadece matla kullanabiliyorum. Easy Press makineleri var Cricut'ın. Ütü demiyorum. Çünkü ütü daha farklı. Yani ütü normalde içinde nem barındıran ve bu malzemeler de nemle hiç anlaşamayan malzemeler. Yani birazcık nem değsin siz artık onu yapıştıramazsınız. Bir tişört tasarımı yapamazsınız. Smart Iron On. Bunlar da smart olunca tabii ki çeşitli boyutlarda olabiliyor. Mesela bakın bu Joy içinmiş. Bu böyle birazcık pırıltılı ve burada belki internete girdiğinizde ekranda çok anlamayabilirsiniz. O yüzden kutunun üzerine de koymuşlar. Ben burada size onları göstermeye çalışayım. Çıkıntılı bir yüzeyi var. Bunların üzerinde İnfusable Ink yazıyor. İnfusable Ink dediğinde ne anlıyoruz? Bu da aynı Iron On'ları kullandığımız gibi Easy Press'lerle kullandığımız ısıyla aktive olan malzemeler ama bunlarda fark ettiyseniz vinil yazıyor. Ancak bunlarda vinil yazıyor. Ancak İnfusable Ink malzemelerde vinil yazmıyor. Bunlar da transfer, transfer sheets yazıyor. Yani bunlar transfer folyosu, transfer kağıdı falan diye de e, sitelerde görüyor olabilirsiniz. E, nasıl çevirdiklerini şu an bilemiyorum. E, Ama transfer sheet diye aratırsanız eğer bunu göreceksiniz. Bunlar da e, aynı Iron On gibi çalışıyor tekstil üzerinde. Gene Easy Press'le e, aktive oluyor ama tamamen farklı bir teknoloji. Şöyle e, Smart Iron On yani ya da Iron On viniller, Everyday Iron On olsun, hepsi olabilir. Tamamı Easy Press yani çünkü onun üzerinde seçenekler var. Size diyor ki ne kullanacaksın? Ben diyorum ki Infusible Ink veya Smart Iron On. Isısını ona göre belirliyor. Veya işte koton mu kullanacaksın, polyester ürün mü? Ona göre e, ısıyı ve süreyi basacağınız, yani üzerine böyle basınç uygulayacağınız süreyi ayarlamanızı sağlayan bir takım e, özellikleri var Easy Press'lerin üzerinde. Dolayısıyla bunlar önemli. Infusible Ink'in farkı ink mürekkep demek. Bu e, üzerindeki, yani o kağıdın üzerindeki mürekkebi karşı yüzeye aktarıyor. Yani onun bir parçası haline geliyor. E, bu ne demek oluyor? Uygun tabii bir yüzey olması lazım. Yine tekstil, uygun tekstil ürünlerinde, işte uygun bardaklarda, uygun bardaktan kastım e, evet süblimasyon bardakları, e, süblimasyon bardakları üzerinde infusible inkleri kullanıyoruz. E, Iron on'lar işe yaramaz. Iron on'ları kullanamayız. Çünkü bunlar aslında üzerine yapışan etiketler. İçine nüfuz etmesi için mürekkebin her zaman infusible ink e, transfer sheetlerini kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir bardak yaptım. Bunu siyah infusible ink kullanarak yaptım. Eğer infusible ink sheet alırsanız üzerinde gördüğünüz, kutunun üzerinde gördüğünüz renkler çıkıyor. Ama kutunun içindeki renkler böyle olmuyor. O yüzden alacak olursanız sakın korkmayın. Mesela bakın bu da infusible ink. Ne kadar tatlı değil mi? Ee, şimdi kış geldi. Kış renkleri, kış desenleri. Mesela siyah. Biraz önceki bardağı bununla yapmıştım. İçini açtığım zaman çıkan renk aslında şöyle. Ama e, ısıyla e, temas ettikten sonra bunun rengi koyulaşıyor ve siyaha dönüşüyor. O yüzden kutuyu aldığınız zaman e, korkmayın. Aa, bunun içinde ben siyah aldım ama bu ne böyle kahverengi gibi bir şey çıktı <laughs> demenize hiç gerek yok. İşte bardağı nasıl kullanıyorsunuz? Bardak içinde Mug Press e, kullanabilirsiniz. Hem baskı hem de sıcaklık uygulayan Cricut'un makinesi.
E, belki farklı e, baskı makineleri de olabilir bardak, termos için. Onların hepsiyle kullanılabilir. Cricut makinelerini eğer hani bir tanesini satın alırsanız içinden bir hediye zarfı geliyor. O zarfın içerisinde de örnek ürünler oluyor. İşte viniller, e, kartonlar, e, bazı etiket kağıtları. Onlardan bir tanesi de şu. Bu bana çok soruluyor. Anlaşılmıyor çünkü ne olduğu ve yanlış bir şekilde kesilip kullanamıyorlar. Smart Label. Smart gördük. Smart görünce neydi? İster matlı ister matsız kullanabildiğim viniller. Label dediği şey de arkadaşlar etiket anlamına geliyor. Yani bildiğimiz etiket. Etiket şeklinde kullanabiliyoruz. Yani gene arkasında bir çıkartabildiğim bir yüzeyi var. Bunun özelliği Writable vinyl diyor. Üzerine yazılabilir vinil. Yani kalem kullanarak bunların üzerine ben yazı yazabiliyorum. Ve e, bu yazıyı ben ister elle yazarım, ister Cricut makinama yazdırırım. Cricut makinalarında e, bilmeyenler vardır belki. Bıçağını çıkarttığınız zaman onun yerine kalem koyarak e, yazı yazdırabiliyorsunuz. Kendi kalemlerini kullanmanız lazım çünkü yerine uymuyorlar. E, bu noktada e, eğer Joy makineniz varsa bu ekstra da olabilir, Joy, ufak Joy'lardan da olabilir. E, üzerinde hani aldığınız kalemin marker olabilir. Marker veya kalemlerle çalışıyor. E, bu bakın tükenmez kalem gibi. Ne demiş Cricut? Bu Maker Explore grubu için uyumlu. Bu Joy için uyumlu markerlar. Başka değişik bende neler var? Şöyle bir şey var. Glitter gel pen diyor. Bunlar böyle biraz pırıltılı. Şöyle bir şey. Bu bakın daha çok renk. Çok kullanıyorsanız kalem böyle bir sürü renk olanını tercih edebilirsiniz. Sen e, makineyi aldığın zaman içinden bir tane böyle örnek kalem çıkıyor. Maker'dan çıkıyor muydu hatırlamıyorum ama Joy grubundan çıkıyor. E, ne demek istiyorsun derseniz mesela ben şöyle bir şey yapmıştım. Böyle bir kavanoz yapmıştım. Bu kavanozu <laughs> sanıyorum üç sene önce yapmıştım. Bir muz püresi yapıyoruz biz kalan muzlarla. Onun da <laughs> videosunu yayınlamıştım. Ee, kararmış muzlarla çok güzel muz marmelatı gibi bir şey yapılabiliyor ama rengi böyle açık, sanki <laughs> başka şeylerle de karıştırılabilir bir rengi var yani buzdolabında. O yüzden ben üzerine homemade banana curd yazmıştım böyle o kalemleriyle. Bu dış kesiminde işte Cricut'la diğer vinilleri nasıl kesiyorsa öyle kesiyor. İşte siyahı var bende, beyazı var ve şeffaf olan bir rengi var. Hani şeffaf e, şeffaf yüzey üzerine de yazabiliyorsunuz o markerlarla çünkü. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, aynı bu şekilde madem smart yazıyor değil mi? O zaman diğer makinalara göresi de var mı diyebilirsiniz. Evet var. Mesela bakın bu da Joy içinmiş. Gene işte şeffaf, siyah, beyaz böyle renkleri var.
Ee, bu bir vinil değil. Bu da yazılabilir etiket ama bu bir kağıt. Arkası yapışkanlı. Bu renk bir kağıt üzerine işte yazınızı yazıp bir yere kestirip yapıştırabilirsiniz. Şöyle. Bunlardan sonra neye geçelim? Hmm. Size atladığım bir tane daha premium vinil göstereyim. Çünkü vinil deyince sadece rulo gibi olmak zorunda değil. Böyleleri de satılıyor. Şöyleleri de var yani. Böyle. Ee, ve mesela ben bunu otuza otuzmuş boyutu. yirmi parça var üzerinde. Oldukça çok çeşitli yani içindekiler. Böyle bakın çeşitli renklerde bir arada alabiliyorsunuz. Bu geçiciymiş. Ama ben bu renkleri tamamını mesela kahverengi bulamamıştım rulolarda. Ee, burada kahverenginin böyle bir sürü tonu var, toprak renkleri. Sonbahar projelerinde kullanırım diye almıştım. Üzerinde de şöyle saksı resimleri var. Benim çok hoşuma gitmişti bu. Buyurun. Printable vinyl. En çok yani bunda soru geliyor. Çünkü bunlarla bildiğimiz böyle üstü resimli etiketler falan yapılabiliyor. Nasıl yapılabildiği büyük bir muamma birçok e, izleyicimiz e, için. Evet arkadaşlar, bunlar printable viniller. Şöyle. E, yani anladı, anlayacağımız şey şu. Bir yazıcıya ihtiyacınız var printable vinyl kullanmak için. E, yazıcıdan çıkarttığınız resimleri Cricut ile kestirerek yani uygulamanıza yardımcı olan viniller olarak düşünebilirsiniz. Arkası yapışkanlı, gene çıkartıyorsunuz, arkasını yapıştırıyorsunuz istediğiniz gibi. Bu bir resim, böyle resimler kestirmiş. Bu çok anlaşılmıyor yani resim olduğu. Sanki vinilleri de bir araya getirerek yapabileceğimiz şekiller gibi. Her türlü resmi desen, kendi resminizi bile e, bastırıp burada kestirebilirsiniz. Şöyle bir tane daha farklı, bunların çeşitli modelleri var. Bu gördüğünüz ise Printable Waterproof Sticker Set diye geçiyor. Yine printer'da, bir yazıcıda yazdırdığınız, aldığınız resimleri Cricut ile kesip bu şekilde suya dayanıklı etiketler yapabiliyorsunuz. Cricut'la kesmeden önce gene içinden çıkan e, lamine kağıtlarının üzerine yapıştırıyorsunuz. Lamine ettikten sonra Cricut'la böyle kestirebiliyorsunuz. İçinden altı tane A dört büyüklüğünde kağıt çıkıyor. altı tane de lamine kağıdı çıkıyor bunlarda. Bunun dışında kumaş üzerine de mesela e, baskı yapabilirsiniz. Yani sadece vinille, e, iron on vinillerle şekiller kesip yapıştırıyoruz diye bir şey yok. E, uygun bir printerla resmin hani çıktısını alıp kesip e, printini alabiliriz. Mesela burada Bakın aslanlar, kaplanlar bir sürü şey yapmış. Şöyle göstereyim. Da iki türlü geliyor. Printable Iron On for Dark Fabrics dediği koyu renk kumaşlar için, bir de açık renk kumaşlar için olanları var. Ee, koyu renk olan e, Printable Iron On'ları ister açık renk kumaşlar üzerinde ister koyu renk kumaşlar üzerinde kullanabiliyorsunuz. Ee, diğerinin içinde altı tane vardı diye hatırlıyorum açık yüzeyler için olan ama e, açık yüzeyler için olan Printable Iron On'ları böyle koyu renk üzerinde uygulayamıyorsunuz. Yani uygularsınız da renkler bu kadar parlak olmaz. Çünkü biraz böyle arkasını gösterir bir yapısı var. Eğer arkasındaki yüzey resminizden koyu renkse böyle matlaştıracaktır. Renkler yani sizin gördüğünüz gibi canlı çıkmayacaktır. Mesela şu aslan, kaplan böyle sapsarı görüyorsunuz, kavun içi. Eğer bunu açık renk tekstil için olan kağıda bastırıp bunun üzerine yapıştırsaydınız bu yeşille bu karışacaktı yani. Koyu kahve falan böyle koyu yeşil bir kaplan görecektik. Şey gibi düşünün. Peçeteler üç katmanlı olur ya. En üst katmanındaki resmi çıkartıp hani üç katmanını ayırıp o resmi koyu renk bir yüzeye koysanız nasıl e, rengi koyulaşır? Çünkü arkasını gösteriyor. Onun gibi düşünüyoruz burada da. O yüzden e, eğer açık renk bir e, ürün üzerine çalışacaksak hem bunu hem diğerini kullanabiliriz. Ama koyu renk üzerine çalışacaksak mutlaka Printable Iron On for Dark Fabrics alıyoruz. Bu birinci önemli e, şeydi. İkinci önemli şey de şu. Başka bir yerde çıktısını aldığınız resmi Cricut'la bu şekilde kestiremezsiniz. Makinenizin birlikte çalışıyor olması gerekiyor printer'la. Cricut Design Space diye bir uygulama kullanıyoruz Cricut'ta ve çıktınızı Cricut Design Space üzerinden gönderiyoruz printer'a. Oraya o belli işaretler koyuyor etiketin kenarlarına, yani kağıdının. Oradaki işaretlere bakarak nereyi keseceğini anlıyor Cricut makineniz. Yoksa dışarıdan aldığınız bir resim koyduğunuz zaman sensörleri onu tanımıyor, yani o resmi göremiyor. O yüzden onu kesemiyor. Öyle bir algısı yok. Arkadaşlar şöyle pırıl, parlak parlak pırıl pırıl vinil değiller. Folyo transfer yaprakları bunlar. Ee, şöyle sanki varaklı gibi bir yapısı var. Pırıl pırıl. Bunları nerede kullanıyoruz? İşte bir davetiye mesela yaptırdınız ve üzerinde pırıltılı bir takım detaylar olması istiyorsunuz. Yani benim aklıma şimdi o geldi.
Onun dışında işte isimlikler ya da pırıltılı görmek istediğiniz ne varsa işte bir kartonun üzerine bir kartı yaptırdınız diyelim. Onlar da kullanılıyor. Bunu uygulamak için folyo transfer aletine ihtiyacınız var. O bir bıçak değil, ucu böyle bir baskıyla üzerine böyle bastırdığı zaman buradaki pırıltıyı arkasına geçmesini sağlayan bir uç. Yani o şiddette bir basınç uyguluyor. Orada mesela petek yazıyorum ben. Üzerine bununla o basarak da petek yazısını şuradaki pırıltılı bölümü arka tarafa aktararak sağlayabilirim. İşte benim elimdekiler bunlarmış, böyle yeşili falan da vardı, buraya koymamışım. Şöyle mesela Smart Paper Sticker Cardstock olarak geçiyor. Ben bunları çok kullanıyorum. Çünkü bunlar kalın kartonlar ama arkası yapışkanlı, çıkartıp bir yere yapıştırabiliyorum. Nerede kullanıyorum derseniz işte bazı kendin yap projelerinde üst üste kullanarak bebek odası kapılarında filan kullanırken çok kullanışlı oluyor. Sizi uhuyla yapıştırıcıyla uğraştırmıyor. Arkasını çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Bunlar da bakın mesela <laughs> şöyle geyikler yapmışlar. Böyle projeler yapabilirsiniz. Ee, bu gene vinil değil. Bunlar bonus tanıtım size. Bunlar asetatlar. Bu asetatlarla Cricut makinenizi kullanarak bakın burada resimde kutu yapmış. Kolye yapmış. <laughs> Ya da bir karta şeffaf bir ayrıntı koymuş. Şeker kutusu yapmış. Bunların dışında stencil vinil de var. Şöyle stencil film var. Benim elimdekiler bunlar. <laughs> Atladığım vardır mutlaka. Eğer varsa şu anda sormak istediğiniz bir şey, sorularınızı bekliyorum.